Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir arkadaşlar birbirini kıskanmaz adlı kitabı anlatacağım. Bu kitabın şimdi başta bir özetini okuyalım. Evet. Arkadaşlar birbirlerini kıskanmaz. Evrensel duygulardan birisi olan kıskançlık üzerine bir hikayedir. Kıskançlık gibi olumsuz duyguları azaltmanın en yapıcı yolu sözcüklerle, çizimlerle, resimlerle, dramatik oyunlarla, tematik kitaplarıyla, kitaplarla çocukların bu duyguyu dile getirmelerini desteklemek, bunu bunu çoğu bakış açısından gerçekten duymak ve kabul etmektir. Çünkü kıskanç çocuk empatiye ihtiyaç duyar. Arkadaşlar birbirlerini kıskanmaz adlı hikayemizde bakalım neler olmuş. Arkadaşlar arasında kıskançlık nasıl sonuçlanmış diyor. Evet, şimdi bu kitabımıza kendi okuduğum zamandaki özetimi geçiyorum. Tamam. Hazırsanız başlayalım. üç, iki, bir. Evet. Bu kitabımızda şöyle bir şey oluyor. Uğur böceği kelebeğin uçmasını çok kıskanıyor arkadaşlar. Sonra böyle plan yapıyor böyle. Nasıl yaparsam bu kelebek uçamaz falan diye. Yağmur ya yağacağı bir güne bekliyor. Piknik yapalım mı diyor. Sonra tamam diyor. Böyle sevinçle kabul ediyor. Sonra piknik yaparken yağmur yağıyor ve e, kelebeğin kanatları yapış yapış oluyor ve bir daha uçamıyor. Sonra acayip üzülüyor yaptığından Uğur böceği. Acayip kötü bir şey olduğunu anlıyor. Ve dersini alıyor. Sonra da bir daha böyle bir kimseye zarar vermeyeceğine yemin ediyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım hikayemizi sevmişsinizdir. Bay bay.